Panda Pingi bir varmış bir yokmuş. Eski zamanlarda ormanın derinliklerinde küçük bir panda ve ailesi yaşarmış. Bu küçük pandanın adı Pingi'ymiş. Bu panda yaramaz ve tembelmiş. Annesi Kiki onu çok kez derslerine çalış diye uyarsa da o annesini hiç dinlemezmiş. Yine güneşli bir gün okula gitmiş ve ikinci derste öğretmeni ona proje ödevi vermiş. Ve ödevini bir haftada bitirmesini söylemiş. Ayrıca yapanlar için sürpriz bir ödül olduğunu söylemiş. Pingi o gün dersleri bittikten sonra eve geri dönmüş. Annesine çok yorgun olduğunu, yemeğini yiyip yatacağını söylemiş. Bambusunu yemiş ve yatağına girip derin bir uykuya dalmış. Rüyasında arkadaşlarıyla futbol oynadığını görmüş. Kalktığında arkadaşlarını parkta görmüş. Annesine haber verip evden çıkmış. Arkadaşları ne oynayalım diye düşünürken rüyasında arkadaşlarıyla futbol oynadığını hatırlamış. Bunun üzerine arkadaşlarına futbol oynayalım demiş. Arkadaşları çok iyi bir fikir demiş ve futbol oynamaya başlamışlar. Futbol oynadıktan sonra yoruldukları için ara vermişler. Pingi'nin arkadaşları çok çalışkan çocuklarmış. Ödevlerini hiç aksatmadan yapar ve sınavdan yüksek puanlar alırlarmış. Yine futbolda ara verdiklerinde Pingi dışında bütün arkadaşlar ödevlerini nasıl yapacakları hakkında fikir alışverişinde bulunuyorlarmış. Ama Pingi hiç oralı olmamış. Onun tek derdi oyun oynayıp keyfine bakmakmış. O hafta öğretmenler ona proje ödevi dışında başka bir ödev de vermemiş. Ödevden bahsetmişken tembel pandamız Pingi ödevini çoktan unutmuş. Bir hafta boyunca sadece okuluna gitmiş, eve dönüp yemeğini yemiş ve dışarıda arkadaşlarıyla oyunlar oynamış. Zaman su gibi akıp geçmiş. Sıra gelmiş projenin teslim gününe. Okula gittiğinde ödevi hatırlamış ama artık çok geçmiş. Pingi ve onun gibi 8 tane öğrenci de ödevini yapmamış. Öğretmeni Pingi ve arkadaşlarını kızsa da belli etmemiş. Sadece ödülden yararlanamayacaklarını söylemiş. Ödül ise ormandaki gölün kıyısında sabahtan akşama dek dolu dolu bir piknik yapmakmış. Bizim Pingi bunu duyunca çok üzülmüş. Çünkü piknikleri çok sever, gölde yüzmeyi ise bayılırmış. Öğretmenleri ve arkadaşları piknikteyken Pingi ve diğerleri başka sınıfa misafir olmuşlar. Öğretmenleri Pingi ve diğerlerini mutsuz görünce sınıfa tekrar bir proje ödevi vermiş ve tamamlayan başka bir sürpriz ödüle daha sahip olacağını söylemiş. Öğretmenin amacı Pingi ve diğer sorumsuz çocuklara bir şans daha vermekmiş. Pingi eve döndükten sonra hemen ödevini yapmış. Çünkü ödülü çok merak ediyormuş. Ertesi gün öğretmenine ödevini göstermiş ve bütün sınıfın ödevini yaptığını görünce çok mutlu olmuş. Ve bu sefer sınıfın hepsini akvaryuma götürmüş. Pingi ve bütün sınıfın ödevini yaptığını görünce çok mutlu olmuş ve bu sefer sınıfın hepsini akvaryuma götürmüş. Pingi ve akvaryumda unutamayacağı bir gün geçirmiş ve eve gelince ailesine bu tüm olanları anlatmış. Ailesiyle bir karar almışlar. Artık Pingi planlı olacak. Önce biraz dinlenip sonra ödevlerini yapacak. Hatta ailesine bazı ev işlerinde yardım edecek. Sonra arkadaşlarıyla oyun oynayacakmış. Pandamız Pingi arkadaşları gibi sorumluluk sahibi bir öğrenci olmuş ve bir şans daha verdiği için hayatı boyunca öğretmeni hiç unutmamış.